Hiç konuyu uzatmayacağım. Direkt olarak gireceğim konuya. Ezik miyim ben? Şimdi diyeceksin ki nereden çıktı bu mevzu? Yani insanlık bende kalsın, insanlık bende kalsın diye diye etrafım hayvan mezarlığına döndü. Yani şöyle diyeyim, hani susmak sükuttur falan derler ya, böyle atasözleri var. Ama bu suskunluk karşı taraf tarafından yanlış mı anlaşılıyor? Yoksa çok mu ezik diye düşünüyor insanlar beni ses çıkartmıyorum diye. Yani naiflik, kibarlık, bir prim yok. Bir prim yok yani bunun. Özellikle iş çevresinde. Biri sana bir laf söylüyor. Yani o anda muhatap olup da cevap vermek de istemiyorsun. Anlatabiliyor muyum derdim? Cevap versen bir türlü diyorum ki ne gerek var ya, şimdi ben bununla niye uğraşayım durduk yere. Ama ben onu dedikçe bunu insanlar farklı şekilde anlayıp aman zayıf karakter bu canım, biz bunu vururuz kafasına, olayı bitiririz. Bağırırım olay geçer. Bu mudur yani şu anda geldiğimiz nokta gerçekten? Nasıl davranacağım konusunda kafam oldukça karışık. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Aslında evet, pek çoğumuzun yaşadığı bir sorundan bahsediyorsun. Ezik miyim derken evet, bu biraz böyle argo bir e, kelime ama çok da kullanıyoruz biz bunu. Şimdi orada mesele sınırlarla ilgili. Naif olmak başka bir şey. Sınırları net koyamadığımız için insanların bizim alanımıza, özel alanımıza veya işte bizim için hassas olan noktalara paldır küldür girmesi başka bir şey. Dolayısıyla yine naif olacağız, yine hassas olacağız, yine e, duygularımızı e, o hani senin deyiminle e, ahlaki ya da e, ne diyelim ona, daha uygar, daha medeni bir şekilde ifade edeceğiz elbette. Ancak bizim alanımızın da sınırlarını net olarak çizmemiz lazım. Yani bu aynı arkadaşımızın evine nasıl biz çok yakın arkadaşımız olmasına rağmen gecenin bir vakti paldır küldür gidemiyorsak, kapısına canımızın istediği zaman dayanamıyorsak, dolayısıyla bizimle olan ilişkilerde de insanlarla olan çizgiyi yine kişisel olarak biz belirlemek zorundayız. Eğer biz bu çizgileri doğru koyamıyorsak ya da karşı taraf incinir diye bazı şeyleri söylemezden söylemem, söylemiyorsak daha doğrusu, o zaman kişisel olarak başka bir şey var. Bu naiflikten çıkıyor, kaybetme korkusuna geliyor. Yani benimle olan genellikle de yakın ilişkilerde bunu yaşıyoruz biz. Yani işte sürekli alttan alan taraf olmak, sürekli idare eden taraf olmak bir süre sonra bunu görev haline getirmemize yol açıyor ve karşı tarafta bunu zaten biz yaptığımız için nasıl olsa onun için önemi yok, nasıl olsa alınmaz, nasıl olsa ben ona bu şekilde davranabilirim gibi bir yaklaşım içine giriyor. O nedenle sınırlar hem anne baba tutumları için çocuklarla, çocukları yetiştirirken çocuklarla olan ilişkimizde çok önemli. Hem de bireysel ilişkilerimizde, arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla, özel hayatımızda, toplumsal yaşantımızda çok önemli. Bütün her şey sınırlara geliyor. Sınırları belirleyen de kişisel ilişkilerimizde biziz. Yani şikayet ettiğimiz bir şey varsa bazen bu istediğiniz kadar sınır koy. Karşı tarafın e, sınır bilmezliğinden, had bilmezliğinden kaynaklanabilir ama yine de sonuçta En önemli şey bizim kendi koyduğumuz sınırlar. Yani o insanlara burada durmalısın, burası benim sınırım demeyi bilmeliyiz. Onu da nasıl diyeceğiz? Bazen sözle, bazen davranışlarımızla. Benim çok sevdiğim bir söz var. Hatta kitabımda da yer verdim buna ben. Stresine Sahip Çık kitabında. Hayırlar başka, evetler başkalarının, hayırlar sizin kararınızdır. Hayır demeyi bilmiyoruz. Hayır dediğimizde bir şeyi kaybederiz zannediyoruz. Hayır, aslında hayır demek bizim istemediğimiz bir şeyi durdurmak demek. Bazen insanlar alınabilirler, bazen kırılabilirler, bazen e, bizimle ilişkilerini soğutabilirler ama o ilişki beni yoruyorsa zaten bana yarayan bir ilişki değildir. Zaten benim beslenebildiğim sağlıklı bir ilişki değildir. Dolayısıyla da hayır demekten bu anlamda korkmamak lazım. Hatta denemek lazım. Ben hayır dediğimde insanların tepkisi ne oluyor? Ee, mesela şunu söylüyorum ben özellikle görüşmelerimde, danışanlarımla konuşurken de. Hayır dediğinizde eğer o insanlar sizinle olan ilişkilerini e, hakikaten soğutuyorsa, sizinle olan ilişkilerinizde kendilerini geri çekiyorlarsa o zaman sadece sizden elde edecekleri bir takım çıkarlar için sizinle beraberler. Bu da zaten sağlıklı bir ilişkinin göstergesi değildir. Ama hayır derken eğer rahatsız oluyorsak biz, yani sınır koyarken rahatsız oluyorsak bunu da gerekçelendirebiliriz.
Ama bunu anlamayanlar var. Benim derdim o. Tam, tabii ki cevap verelim. Hani ben cevap vermiyorum demiyorum. Tabii ki cevap veriyorsun.
Tamam.
Ama o cevabına karşılık bildiğini okuyan tiplemeler var ya. Hani şöyle düşün, çok yakın dostum olsa, arkadaşım olsa hani yine bir derece alttan alırsın, tolere edersin. Alttan almak da karşılıklı iletişimdir, konuşursun.
Anlamamak ne demek mesela? Anlamıyor derken nasıl oluyor yani?
Ya iş yerinde mesela bir konu var, işle ilgili bir konu. Sen diyorsun ki bu iş böyle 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 yapılacak. O da ısrarla hayır efendim böyle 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 olacak.
Hı.
Ve böyle bir inatlaşma, keçi inadına dönüyor. Ama sonuçta biz o işi yapmak zorunda mıyız?
Evet.
Evet, yapmak zorundayız.
Ama bu zorunluluğu sadece sen hissediyorsan yine bu çıkmaz bir ilişki oluyor. Karşı taraf aynı sorumluluğu hissetmiyorsa tek taraflı zaten hem kendi dediğini dile getiremezsin ve yaptıramazsın.
Evet.
Hem de karşı tarafın istediğini senin rızan olmadan aslında doğru olmadığını bile bile yaparsan hem mutsuz hissedersin hem de yaptığın iş sana eziyet haline gelir.
Aynen öyle.
Dolayısıyla orada e, kendini ifade edecek açıklamayı yapacaksın. Fakat tabii yine en önemli şey sınır diyorum ya ben. O da şu, bir görev tanımının olmadığı ilişkilerde özellikle iş hayatında sürekli bu çatışmalar yaşanır. Dolayısıyla da e, bir kere net olarak herhangi, bak iş çok güzel bir konu oldu bu. Herhangi bir iş alanından bahsediyorsak net olarak görev tanımının yapılmış olması lazım. Yani ben burada nereye kadar yetkiliyim? Benim alanım nedir? O zaman benim alanımın sınırları belliyse bu alan içine giren her şeyde ben söz sahibiyim. Orada geri adım atmamak lazım.
Keçi inadına girse bile geri adım atmamak lazım.
İnatlaşmaya devam et diyorsun yani.
Kesinlikle haklı olduğun yerde sonuna kadar hakkını savunacaksın. Fakat şöyle bir şey var. Sonuçlarını da hesap ederek o karşılaşacağın sonuçlarıyla da yüzleşebileceksen sonuna kadar devam edeceksin. Yani eminsen ondan geri adım atmayacaksın. Bir de görev tanımı, işte yine sınıra geliyor diyorum ya. Görev tanımı eğer senin iş alanın içinde sana tanımlanmış görev sınırları içinde ise sonuna kadar devam edeceksin. Sonuç olarak karşılaştığın şeyle de yüzleşebilirsin. Çünkü haklı olduğuna inandığın yerde bir şeyi sonuna kadar savunduğunda karşılaşacağın sonuçları nasıl tolere edebileceğine dair de kafanda bir B planı vardır zaten.
Sonuçlarına da katlan yaptığın işin.
Kesin son, tabii yüzleşeceğiz. Yani biz
Yani negatif de olsa katlan, pozitif de olsa katlan.
evet, yani bu çok esnek bir şey. O nedenle ben özellikle iş hayatına giren arkadaşlara ya da herhangi bir iş hayatı içinde bu sorunu yaşayan arkadaşlara sürekli görev tanımı.
Hı hı.
Yani ben kimin kime sorumluyum, bana karşı kimler sorumlu ve benim bu tanımın içinde yapacağım görevler nedir? Bunun dışındaki hiçbir görevi işte hatır için, birinin yerine bakmak için olanları saymıyorum. Yani hani birinin üzerinden bir sorumluluk almak, ona yardımcı olmak başka ama senin görev tanımın içerisinde başkalarının müdahalesine kesinlikle izin vermemelisin. Bu konuda gerçekten sonuna kadar diretmelisin. Diretmeliyiz daha doğrusu. Eğer karşı taraf bu konudaki sınırları aşabiliyorsa o da bir süre sonra kendi sınırı içine çekilmeyi öğrenecek. Çünkü o zaman herkesin herkesin işine karıştığı bir yerde ne ortaya doğru dürüst bir iş çıkar ne de ortaya konulan iş doğru ya da yanlış sorumluluk alır insanlar. Çünkü der ki üç gün sonra bu benim işim değildi ya da ben bu benim işimdi, yapılmasına izin verilmedi. Yani sen şimdi böyle bir şeyde sana tanımlanmış bir alanda, senin alanında o alanı boş bıraktığında ve o alana başkaları girip bu konuda karar verdiğinde üç gün sonra şunu diyecekler, yani aslında bu onun işiydi ama onun yapmadığı için biz yaptık.
Ha, anladım.
Ve sonra da şununla yüzleşmek zorunda kalacaksın bu sefer kendi hakkını koruyup kollayamadığın için. Ama o çok ısrar etmişti de ben onun için bu alanı ona bırakmıştım deme şansın yok. Bu çok muallak bir kavram.
Hı hı.
Ama şunu savunmak çok daha kolaydır. Bu benim işim, bu benim bildiğim alan. Dolayısıyla bu benim kararım. Negatifiyle de pozitifiyle de sonuçları benim karşılaşacağım bir şey.
E, son bir yaşadığım şeyi anlatacağım bu konuyla ilgili. E, bu yaşadığım rahatsızlıkla ilgili, karşı tarafta yaşadığım sorunla ilgili yaklaşık beş kere falan konuştum. Yani yanıma çektim, beraber oturduk, konuştuk, rahatsız olduğumuz ve işin yürümemesi konusunda hangi aksaklıkların yaşadığını bizzat hani madde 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 söyledim. Söyledim. Anlaştık ama sonra olay tekrar başa döndü ve bana şöyle bir şey dendi. Yani ne diyeyim, üst yönetim tarafından. Aranızda hiçbir sorun kalmayacak. Bu sorunları çözeceksiniz. Tamam, çözelim. Ama şöyle bir şey geldi. Tekrar git konuş sen.
Çöz, çözün meseleyi. Peki ben dedim ben niye gidip konuşuyorum?
Hayır, bu senin işin değil. İşte görev tanımı dediğim bu. Kime karşı sorumlusunuz? Görevleri kim dağıtıyor? Ve bu e, üçlü ya da dörtlü bir konuşma olması gerekiyor. Hatta gerekirse de yazılması gerekiyor. Gerekirse değil, direkt yazılması gerekiyor. Söz uçar, yazı kalır diye çok güzel bir söz var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar çok net bir şekilde madde madde yazılacak. Bu işler bu işler benim, bu işler bu işler arkadaşım. Ortak yapılacak işler de şunlar gibi. Dolayısıyla senin sınırın içinde kalan işlerde kesinlikle kimseye taviz vermeden, kimseyi dinlemeden, kimseye söz hakkı hatta tanımadan e, o konuda karar alıp sonuna kadar götürmek durumundasın.
E yine konuşmak zorundayım.
İşte sen konuşmak zorunda değilsin, onu demek istiyorum. Bunu dağıtacak kişi, bu görevi belirleyen kişi, tekrar sana git görüş diyen kişiyle o zaman üçlü bir toplantı talep edeceksin. Diyeceksin ki tamam, bunu ben tek anlattım, konuştum ama herhalde tam anlaşılamadım. O zaman lütfen birlikte bir araya gelelim ve bunu netleştirelim. Birlikte tekrar konuşalım. Herkes ne yapacağını, nerede durması gerektiğini bilsin. Böylece hem kafalar karışmasın hem de bireysel olarak ilişkilerimiz bozulmasın. Çünkü bu tarz çatışmalarda bireysel ikili ilişkiler de bozuluyor bir süre sonra.
E tabii çünkü artık selam sabah vermiyoruz.
Evet. Görev icabı oradasınız.
Sadece iş görev icabı konuşuyoruz ama sonuçta söylenenlerin hiçbiri kişisel değil. Yani benim kişisel bir husumetim de yok netice itibariyle.
Evet. Evet.
İş konusunda bir çatışma var. Ama iş konusu, konusundaki çatışmayı da tekrar benden talep ediyorlar. Gidip ayağına gidip konuşayım.
Hayır işte işte orası da sınır. Bak o da işte tam bunu anlatıyorum işte ben de. Tam da sınır dediğim bu. Hayır, bu benim alanım değil. Bunu lütfen siz konuşun ya da birlikte ikimizin de kendimizi rahat ifade edebileceğimiz sizin huzurunuzda bir toplantı yapalım. Birlikte belirleyelim. Bunu da mümkünse yazıya dökelim.
Tamam, anladığım kadarıyla hiçbir şekilde taviz vermiyorum. Haklı olduğum konuda, bildiğim konuda konuşuyorum.
Doğru bildiğin konuda evet.
Alttan da almıyorum.
Hayır.
Ee,
Çünkü bu an, şimdi bu iş, işte ortak bir anlaşmaya varacağız diye bir şey yok. Bu arkadaşlık ilişkilerinde olur. Ya da e, partner ilişkilerinde olur. Yani beraber olduğunuz erkek arkadaşınız ya da kadın arkadaşınızla bu anlaşma olur. Ama işte prosedür bellidir, uygulanacak yöntem bellidir. Bu konuda taraflar bellidir. Yapılacak iş bellidir. O zaman bunu ikili yakın ilişkiyle ya işte dostane sohbetle falan çözülmez. Orada yapılacak işler öncelik olduğu için, yani bireysel ilişkiler üzerine yürümediği için iş ilişkisi, onu çok net koymak ve bu görev tanımını yetkili kişilerin huzurunda net olarak belirleyip mümkünse de yazıya döküp her yere de asmak gerekir.
anladım.